Ocak 2025'te saat 11:00 civarında endişeli bir toplum üyesinden bir kadının arabasının kapısını zorla açan bir adam olduğunu ihbar etti. Kadının ihbarına göre üzerinde gömlek veya herhangi bir şey olmayan beyaz bir erkek olarak tanımlandı. Tanımlanan kişi ekranda gördüğünüz gibi 26 yaşında erkek Olsen'di.
Not in trouble or anything, man. I just need to talk to you.
Can you take me to Jonathan's?
Okay, we'll figure that out. Just take a seat for me. You're good. What's wrong? You got no shirt on.
Huh?
Take a seat.
I know, I know, I know.
Huh?
Huh?
Take a seat.
I don't have to.
Yeah, you do.
No, I don't.
Yeah, you do.
In Jesus' name I pray forever. Amen. Jesus' name I pray forever. Amen.
We're going towards El Corazon. All right. Just 148 at this time. He's in the parking lot across from the PD. Hey, if he tries to run again, just let him go.
Uzun bir kovalamacıdan sonra polis memuru adamın nereye gittiğini anlamaya çalışırken birden bir çığlık sesi duyar ve oraya doğru koşmaya başlar.
Saved in Jesus' name! You're saved in Jesus' name forever! You're saved in Jesus' name forever!
Where's my gun? Where's my gun? Where's my gun?
Saved forever! In Jesus' name, amen.
Ah! Ah! Please don't shoot me! Please don't shoot me! Ah! Ah!
She's in a fight. Code 3. She's got her weapon. Put it down, dude. Put it down. Put it down. Hey, put it down. 998, 998.
Adamın neden böyle bir şey yaptığı hala bilinmiyor ve kafasına aldığı mermilerden sonra hayatını kaybediyor.
13 Mayıs 2025'te Memur Hump ve ortağı bir saldırı ihbarı alır. Memurlar olay yerine vardığında saldırgan cebinden bir bıçak çıkardı ve memurlara doğru sallamaya başladı.
Bro, come on.
Bro, who?
Listen.
You're not safe.
Elektroşok müdahalesine rağmen hala memurların üzerine yürüyen saldırgan iki mermi yedi ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. 5 Haziran 2025'te polis memurları Jason olarak tanımlanan bir adamın ev sahibinin izni olmadan içeride olduğunu bildirdi. Memurlar onu tutuklamak istedi. Ama Jason buna karşı geldi.
But you don't live here, right?
Huh? Well, I haven't lived here for a while.
All right. Well, unfortunately, you have warrants for your arrest. I need you to turn around, put your hands behind your back.
For what? What are my warrants for?
Turn around. They're for local warrants. Turn around.
No, I don't have any warrants. I want you to tell me what they're for.
Turn around and put your hands behind your back.
Tell me what they're for.
Taser, taser, taser.
Turn around.
Tase me if you want to.
Turn around. Put your hands Turn around.
Tase me if you want to. Get out of my house.
Turn around. Put your hands behind your back.
Get out of my house.
Put your hands behind your back.
You're going to get tasered.
No.
You're gonna kill me?
5-1, step it up. We need backup.
İşleri zor olsa da polis memuru Jason'ı tutukladı. Cuma akşamı yolda kalmış bir araç gören polis memuru yardım için araca doğru yaklaşır.
What is that? K-15 shots fired. K-15 shots fired. K-15 shots fired. Get on the ground! Get on the ground! Get on the ground! Don't move!
Ne olduğunu bile anlamayan polis memuru saldırgana bir el ateş etti ve saldırganı kolundan vurdu. 26 yaşındaki Marcus şu anda hastanede tedavi görüyor. Polis departmanı ise 18. Yargı Bölgesi Kritik Olay Müdahale Ekibi silahlı saldırıyı araştırıyor. Polis memuru ise şu anda izinde.